Trabzonspor'un yeni transferi Flavio kameraların karşısına geçti. Mücadeleci bir yapıda olduğunu söyleyen Brezilyalı oyuncu, Trabzonspor'da oynamanın kendisi için rüya gibi olduğunu söyledi. Trabzonspor'un Brezilyalı futbolcusu Flavio kulübün medya ekibine özel açıklamalarda bulundu. Bordo Mavilerin Brezilyalı orta sahası Trabzonspor'da oynamanın kendisi için rüya gibi olduğunu söyledi.
Flavio'yu, yani kendimi en basit şekilde tanımlamam gerekirse rüyalarının peşinde koşan bir insan olarak tanımlayabilirim.
Homem já, né, jogador, que começou a jogar futebol aos cinco anos de idade, São Paulo.
Trabzonspor'un bana olan ilgisini öğrendim.
É, jogamos o Campeonato Paulista.
Avrupa'da oynamak benim için her zaman zaten bir hayaldi.
Ao fim do término do Campeonato Paulista, eu voltei para o Vitória, e aonde eu fiz um acordo e assinei meu contrato.
Bu hayalimi de gerçekleştirmek için çok dualar ettim açıkçası bu transferin gerçekleşmesi için. Gece gündüz çalışan arkadaşlarım var ve ben de bu transferin olmasını çok istedim.
É, logo depois, em dois mil e dois mil, é, no segundo semestre de dois mil e dezessete, eu fui pra, pra, pro Boa Vista de Portugal, mas acabou que eu não tive a oportunidade lá, passei um pouco mais de dois meses e meio, três meses.
Ancak Trabzonspor ismini duyduğunuzda zaten Avrupa'nın, Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesini duymuş oluyorsunuz. Ve tabii ki de bu ilgiyi karşılıksız, karşılıksız bırakmanız mümkün değil. Herkes buraya geldiğinde beni çok iyi karşıladı. Taraftarlar beni çok iyi karşıladılar.
E em dois mil e dezoito acabei voltando para o Brasil, é, onde eu joguei com o Santo André, o Campeonato Paulista, e isso no primeiro semestre.
Takım arkadaşlarım her gün yardımcı oluyorlar. Burada çalışan bütün insanlar her gün bir ihtiyacımız olup olmadığını soruyorlar. Yolda beni durduran taraftarlar gerçekten o sevgilerini gösteriyorlar ve dil engeli de olsa anlıyorsunuz insanları siz ne kadar sevdiklerini.
Logo, logo em seguida, no, no segundo semestre, o Bahia me ligou, o diretor me ligou, e eu pude ir pro Bahia.
Onlara şunu söyleyebilirim. Flavio sahada Trabzonspor için canını verebilecek bir oyuncu.
É um clube que tem um, uma trajetória muito bonita, muito linda.
Flavio sahada elinden geleni her zaman en iyisini yapabilecek bir oyuncu.
É um clube que eu tenho respeito, um clube que, que eu aprendi a amar, que eu aprendi a torcer.
Umuyorum takım arkadaşlarımla beraber bu sezon taraftarımızın hak ettiği başarıları tekrar onlara gösterebiliriz.
E, é, mas tenho certeza que eles ficaram mais felizes do que tristes, porque, como você falou, né, a saudade a gente traz e com certeza, é, assim que possível, vou trazer eles para passar um tempo aqui comigo.
Hayatını verebilecek, sayesinde bu takım için gereken her mücadele verebilecek bir insanım. Çünkü yaptığım hiçbir işte hiçbir zaman sadece kaçan, geride kalan biri olmadım. Hep mücadele, mücadele eden, mücadeleyi en önde sürdürmeye çalışan biri oldum. Dolayısıyla Trabzonspor taraftarına da mesajım var açıkçası bununla alakalı.
É, minha esposa já, já daqui a alguns dias está chegando.
Onlara her zaman gördüklerinde, beni sahada gördüklerinde mücadele edeceğimden emin olsunlar.
Então, é, é, eles ficaram nessa divididos, mas pode ter certeza que eles é, estão felizes e vão estar sempre torcendo por mim.
Belki kötü müce-, belki kötü sonuçlar alabiliriz ya da iyi istediğimiz bir sonuçları alamayabiliriz. Ancak dediğim gibi her zaman mücadele eden bir takım olacak sahada.